Tamam, başlıyoruz. Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tahribatla ilgili açıklama yapacağım. Birisi devlet tahribatı, öbürü de çevre tahribatı. Gündüz Fırat, Aydın Söke ilçesi İşkur Şube Müdürü. Gündüz Fırat, Aydın ilinde İşkur Söke Şube Müdürü. yirmi altı Eylül günü, yani dün değil önceki gün bir yazıyla İşkur İl Müdürlüğü, Aydın İl Müdürlüğü'nün yazısıyla kızağa alındı. Söke Şube Müdürlüğü'nden İl Müdürlüğü emrine çekildi. İlk bakışta normal bir uygulama diye düşünülebilir ama olayın arka planına baktığınızda devletteki lime lime çürümeyi görebiliyorsunuz. Parti devleti uygulamasının ve AK Parti'nin devlet partisi olduğunun, devletin çürüdüğünün, bürokrasinin nasıl bir tehdit altında olduğunun her aşamasını çarpıcı ve vicdanları sızlatan bir şekilde görebilmeniz, izleyebilmeniz mümkün. Bakın olay ne? Gündüz Fırat Şube Müdürü AK Parti'nin kurumlardan sorumlu bir ilçe yöneticisi, bir görevlisi şube müdürünü arıyor. Diyor ki sizi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemizle ziyarete geleceğiz heyetle. Randevulaşılıyor. Saat onda buyurun gelin deniyor. Şube müdürüne gayet doğal. Bu aşamaya kadar bir şey yok. Peki randevulaşılan günde on altı Eylül tarihinde buyurun gelin dediklerinde kim gelecek? Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi heyette kimler var AK Parti heyetinde? Eski Aydın İl Kadın Kolları Başkanı AK Parti'nin, şimdi de Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Seda Sarıbaş. Yanında AK Parti Söke İlçe Başkanı, Gençlik Kolları Başkanı ve AK Partili heyet. Müdür Bey üçüncü katta bulunduğu odada diğer görevlilerle, müdürlerle bir toplantı halinde, bir de görevini yapmak üzere, ziyaretler yapmak üzere toplantı halinde Kızağa alınma sebebi şube müdürü Gündüz Fırat AK Parti heyetini üçüncü kattan inip kapıda protokol düzeniyle niye karşılamadı? Ortada bir milletvekili yok. Ortada devlet görevlisi yok, vali yok, vali yardımcısı yok, bakan yok, herhangi bir şey yok. Protokol listesinde yer alan birisi yok ama şube müdüründen AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu'yla AK Parti ilçe başkanı ve heyetini üçüncü kattan giriş katına inip kapıda görevlileri de protokol düzenine göre dizip protokol düzeniyle karşılaması isteniyor. Tabii ki devletin bürokratı olduğunun bilincinde olan, parti bürokratı olmayan şube müdürü bulunduğu katta bekliyor. İnmiyor aşağı. Sen misin aşağı inmeyen, sen misin kapıda karşılamayan AK Partili siyasetçileri diye adeta müdürün odasına hışımla girip odayı basarcasına hakaret ve tehdit ediyorlar. Sen bunun sonucunu göreceksin diye. Değerli arkadaşlar, randevu on altı Eylül iki bin yirmi iki tarihi. Giriş katta protokol karşılaması isteniyor. Bu yapılmayınca hemen akabinde devreye Aydın İşkur İl Müdürü devreye giriyor. Düşünebiliyor musunuz? İşkur İl Müdürü şube müdürünü telefonla arıyor ve diyor ki özür dileyeceksin. Kimden özür dileyecek? AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesinden ve AK Partili ilçe başkanından özür dileyecek. Niye özür dileyecek? Protokolde karşılamadın diye. Şube müdürü diyor ki il müdürüne, sayın müdürüm, protokol düzeni bu değil. Ben bir siyasi parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesini kapıda karşılayamam. Karşılarsam protokol düzeni kuramam. Bununla ilgili görevlileri kapıya dizemem. Karşılarsam suç işlemiş olurum. Bakın daha yakın zamanda Tunceli Çemişgezek'te bunun bir örneği görüldü. Bunu hatırlatıyor il müdürüne. Tunceli Çemişgezek'te garnizonda bu karşılama nedeniyle soruşturma başlatıldı. Hayır, karşılayacaksın. Karşılamazsan git, gidip özür dileyeceksin. Peki diyor, böyle bir protokol düzeni var mı? Bana gönderin o zaman. Protokol düzenini gönderin. Protokolde yerleri varsa bunu yapalım. Değerli basın mensupları, bürokrasinin düştüğü açmazı ve durumu görebiliyor musunuz? Bir parti yöneticisini üçüncü kattan kapıya girip karşılamadın diye bir şube müdürünün devlet protokolünü layıkıyla uyguladığı için karşılaştığı baskıyı görebiliyor musunuz? Bakın, İşin daha vahim yanı, il müdürü ara özür dile derken bir başka şey daha söylüyor. Diyor ki moralim bozuktu de, eşimle kavga ettim de, ailevi sorunlarım vardı de, kendini affettir. Ben müdürle konuştum, il müdürüyle. Bütün bu süreci anlattı. Bir il müdüründen devlet protokolüne uygun davrandı, devlet ciddiyetine uygun davrandı, bir parti memuru gibi davranmadı diye eşimle kavga ettim, ailevi sorunlarım vardı de, onun için inemedim aşağı, onun için bu sıkıntıları yaşadık de diye il müdürü teklifte bulunuyor. Ve şube müdürü bunu da kabul etmiyor. Bunu kabul etmeyince kendisine yirmi bir Eylül tarihinde İşkur İl Müdürü bir uyarı yazısı gönderiyor. Uyarı yazısında deniyor ki seninle ilgili çeşitli şikayetler alınıyor. Hangi şikayet olduğu belli değil ama şikayetin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor. Şikayet AK Partili gibi davranan bir bürokrat olmaması. AK Parti'nin emir ve talimatlarına göre değil, devlet bürokrasisinin gereğine göre hareket etmesi. Devletin müdürü gibi hareket etmesi. Ve arkasından beş gün sonra da il müdürü emriyle il emrine alınıyor. Çok ilginç. Hakkında çeşitli şikayetler var denen İşkur Söke il müdürü kendisine bu yazıyı gönderen şey İşkur Söke İşkur Söke ilçe müdürü kendisine bu yazıyı gönderen il müdüründen daha yüksek performans notuna sahip. Kurumları ziyaret performansına baktığınızda daha yüksek performans notuna sahip ama bu gerekçeyle görevden alınıyor. Tabii devlet ciddiyeti var. Bütün bunları tutanağa bağlamış. İşkur Şube Müdürü bu konuda bütün bu yaşananları tutanağa bağlamış. bir, iki, üç, dört, beş imza. İki müdürün de imzası yok. Onlar da muhtemelen çekindiklerinden imza atmamışlar. Olay anında olayın bir kısmına tanık olan iki şube müdürünün imzası yok ama diğer görevlilerin imzaları var. Tek tek bu olaylar bu tutanakta anlatılmış, imza altına alınmış. Değerli basın mensupları, AK Parti'nin devlet düzenini tahrip ettiğini, devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir parti devletine dönüştürmek istediğini ve adım adım bu konuda çok ciddi tahribat yarattığını biliyoruz. Bunun benzeri örneklerini daha önce başka yerlerde gördük. Birisini biraz önce size söyledim. Sadece birkaç örnek, çok örnek var da birkaç tane örnek işte. Birisini biraz önce söyledim.
Tunceli ilinde Çemişgezek Gedikler Karakolu'nda AK Parti Tunceli İl Başkanı devlet töreniyle, askeri törenle karşılanıyor. Askeri törenle il başkanına hazır kıta askerler diziliyor, askeri törenle karşılanıyor. Bir başka konu daha önce yaşamıştık. Hatırlayın, Hatay Dörtyol ilçesinde bir milletvekilinin oğlunun önünde polis memurları sıraya dizildiler. Polis memurları sırada, milletvekilinin çocuğu orada. O utanç tablosu hala hafızalarımızda. Bir başka örnek yine Denizli'de daha önce yaşanmıştı. otuz Ağustos törenlerinde Çivril ilçesinde bayram törenlerinde protokolde garnizon komutanına yer ayrılmamış, AK Parti ilçe başkanına ve partililere garnizonda şeyde protokol düzeninde yer verilmiş. Şimdi bir başka örnek, Sayın Binali Yıldırım sadece İzmir milletvekili, başbakan sıfatı yok. O fotoğrafı hatırlayacaksınız. Bitlis'e gitmiş. Sayın Binali Yıldırım milletvekili olarak oturuyor. Bitlis valisi karşısında ayakta o fotoğrafı servis ettiler. Öyle bir fotoğraf servis edildi. Devlet düzenini getirdikleri noktaya bakınız. Ta- tabii AK Partililer, siz bürokrasiyi kendi kapı kulunuz gibi görmeye alışmış olabilirsiniz. Siz bürokratları sıraya dizmeye alışmış olabilirsiniz. Siz devleti malınız gibi görmeye alışmış olabilirsiniz. Ama biz buna alışmayacağız. Bizi buna alıştıramayacaksınız. Namuslu, vatansever bürokratları da buna alıştıramayacaksınız. Ben Söke İşkur Müdürü'nü tebrik ediyorum. Devletin bürokratı gibi hareket ettiği için tebrik ediyorum. İktidarın bürokratı gibi emir ve talimata korkarak boyun eğmediği için tebrik ediyorum. Görevini layıkıyla yaptığı için tebrik ediyorum. Devletin itibarını ayaklar altına aldırmadığı için tebrik ediyorum. Ve bütün bürokratlara sesleniyorum. Bütün bürokratlara. Bu iktidarın ömrü sayılı. Günleri sayılı. İlk seçimde bu iktidar görevi bırakıp gidecek. Dolayısıyla günleri sayılı bu iktidarın baskı ve tehditlerine boyun eğmeyin. İktidarın dev, bürokratı gibi, AK Parti'nin bürokratı gibi değil, devletin bürokratı gibi hareket etmeye devam edin. Değerli arkadaşlar, bir başka konu çevre tahribatıyla ilgili demiştim. Aydın Dilek Yarıma Kuşadası'nda Dilek Yarımadası Milli Parkı var. Dilek Yarımadası Milli Parkı Türkiye'nin en nadide bölgelerinden birisi. Florasıyla, faunasıyla, bitki örtüsü, hayvan örtüsü, e, hayvan e, örtüsüyle, hayvan topluluklarıyla, e, tabiat güzelliğiyle, endemik türlerle dünyanın en nadir bölgelerinden birisi ve burası bir işletme ihalesiyle işletmeciye verildi. İşletmeciye verilirken ihale sözleşmesinde daha önce olmayan hükümler kondu. Şimdi burası çevrenin, doğanın tahrip edilmesine göz yumacak şekilde kontrolsüz bir şekilde işletiliyor. Çevreciler ayakta, çevre gönüllüleri ayakta. Aydın İdare Mahkemesi'nde dava açtılar ihalenin iptal edilmesi için. Bakın, yapılan sözleşmede işletmeciye burada Milli Park'ta düğün, konser, tiyatro gibi etkinlik yapma imkanı veriliyor. Gece saat yirmi dörde kadar buralarda turizm işletme belgesi alması halinde faaliyet yürütebilme fırsatı verilmiş. Şu ana kadar henüz böyle bir faaliyete geçilmemiş ama sözleşme gereği bunu yapabilme imkanı verilmiş ve söz, e, Milli Parklar Müdürlüğü'nün e, yayınladığı bildiride de bunu yapabileceği, turizm işletme belgesi alması halinde kaymakamlığın verdiği izne göre çalışma yapabileceği söyleniyor. Milli parklarda ışık, ses ve gürültü kirliliği doğal hayatı en büyük tehdit unsurlarından birisi. Gece saat on ikiye kadar konser, düğün ve benzeri etkinlikler milli parklarda yapılamaz. Yapılırsa orayı yok edersiniz. Milli parkı milli park olmaktan çıkarırsınız. Buna rağmen hoyratça buradaki uygulamalar, tahribat kararlılıkla sürdürülmeye devam ediyor. Bunun dışında yine aynı yerde yangın tehlikesi nedeniyle yaklaşık yirmi yıldan fazla bir zamandır Milli Park'ta mangal yapmak yasak. Ancak bu işletmeciye müşteriye mangal servisi verme imkanı verilmiş. Yani işletmeci orada mangal yapma yasağını bir şekilde delebilme imkanına sahip olacak. Daha kötüsü çevreyle uyumlu olmayan, doğayla uyumlu olmayan, oranın endemik türleriyle uyumlu olmayan bir çevre düzenlemesi yapılmış, peyzaj yapılmış ve çok geniş bir restoran inşa edilmiş. Açıkça mevzuata aykırı olmasına rağmen, hukuka açıkça aykırı olmasına rağmen orada ilgili birimlerin Milli Parklar Müdürlüğü'nün gözü önünde göz yummasıyla, tolerans göstermesiyle geniş bir çevre düzenlemesi yapılmış. Milli Park'ın bütün o doğal güzelliği tahrip ediliyor, göz göre göre yok edilmeye başlanmış. Bu çerçevede bu çevreyle uyumsuz, mevzuata aykırı yapılaşma karşısında Kuşadası'nda gönüllüler, akademik çevrelerden tutun, e, Kuşadası'ndaki çevre örgütlerine kadar bir hukuk mücadelesi veriyorlar. Buradan Tarım ve Orman Bakanlığı'na çağrımızdır. Bu ihaleyi derhal iptal edin.
Bu çevre katliamına dur deyin. Orada yangın riski, güvenlik riski oluşturacak, çevreyi yok eden bu uygulamaları bir an önce durdurun. Değerli basın mensupları, İnşallah önümüzdeki ilk seçimde Türkiye devlet düzenini ve çevreyi tahrip eden bu iktidardan kurtulacak. Çevreye saygılı, millete saygılı, devlete saygılı bir iktidarı hep beraber birlikte göreceğiz, yaşayacağız. Onun keyfini hep beraber süreceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili sorunuz varsa alabilirim. E, gündeme ilişkin soruyu bugün grup başkan vekilimiz yaklaşık bir ya da iki saat sonra bir toplantı yapacak. Oraya saklarsanız daha iyi cevap alırsınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.